Devam ediyoruz abi. Ekonomi haberi.
Hı hı.
Morgan Stanley'den iki bin yirmi altı için altın ve gümüş tahmini. Morgan Stanley iki bin yirmi altı yılında altın fiyatlarındaki yükselişin yavaşlayacağını öngörmüş Olcay abi. Banka, merkez bankaları ve E T F'lerin altın alımlarını azaltmasının yükselişi sınırlayacağını belirtirken faiz indirimleri ve zayıflayan doların fiyatları desteklemeye devam edeceğini vurgulamış.
Hı hı.
Rapora göre altının ons fiyatının yıl, yılın dördüncü çeyreğinde dört bin sekiz yüz dolara ulaşması bekleniyormuş. Bu beklenti Çin'in Çin'de güçlenen perakende talep ve küresel büyümeye dair artan risklerle gerekçelendirilmiş. Neler demek istersin Olcay abi altınla alakalı olarak?
Evet. Valla altın bilmiyorum.
Biraz yavaşlayacak diyor Morgan Stanley. Yükseliş yavaşlayabilir diyor.
Olabilir. Yani şöyle ama altın her daim, daha önce de konuşmuştuk bunu, en güvenli liman derler ya yatırım için abi.
Evet.
Yani insan Tabii, tabii, özellikle savaş ortamlarında devletler dahi, eee, buna yatırım yapar her zaman.
Özellikle savaş ortamlarında değil mi?
Altın hiçbir zaman değerini kaybetmez. Bugün alsan, eee, gene bir sene sonra, altı ay sonra gene kazanırsın. Eee, yatırım olarak en, eee, avantajlı, en güvenli limandır her zaman altın. Yani bilmiyorum, Morgan Stanley yavaşlayacak demiş ama ne kadar yavaşlayacak o da önemli.
Evet. Zaten bir de şöyle bir şey yok mu Olcay abi?
Yani
Şu an iki bin yirmi beşte rekorlar kırdı altın. Yatırımcısına çok ciddi paralar kazandırdı.
Evet, evet, evet. Evet abi.
E her zaman ekonomide şimdi şöyle bir şey vardır bilirsin. Yani sonsuza kadar bir şey yükselmez. Elbette ki her yükselişin de bir yerden sonra tersine döneceği, kar satışları olsun, kar realizasyonlarıyla bu ibrenin birazcık aşağı doğru e, kırılacağı kaçınılmazdır.
Tabii ki. Aynen, aynen. Değil mi?
Yani hiçbir şey sonsuza kadar gitmez.
Muhakkak yani. Aynen.
iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki civarlarında biliyorsun borsa rekorlar kırdı. Ama şu an bakıyorsun iki bin yirmi beşte neredeyse yerinde saydı.
Evet.
Yani yılın sonundaki başındakiyle sondakine bakıyorsun.
Evet, evet.
Hiçbir oynama yok yani.
Aynen, aynen.
Ee, tamamen manipülatif bir ortam haline geldi.
Evet.
Altında bu anlamda tabii ki e, son derece riskli bir hale geldi bence. iki bin yirmi altıda dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Bilmiyorum açıkçası yani.
Tabii bu işin uzmanları bunu daha iyi bilir ama çok yüksek diyorum yani.
Belki de. Aynen, hani
Çok yüksek şu an.
Yüksek tabii ki. Yani, hani, biz bu anlamda ben kişisel olarak çok fazla bu yatırım olarak, eee, değerlendiremediğimiz için bu şeyleri, eee, çok kafa yormuyorum hani <chuckles> altın ne olmuş?
<laughs> Olan mı düşünsün, altın olan düşünsün diyorsun yani.
<chuckles> Altını olanlar düşünsün abi, yani veyahut da parası olanlar düşünsün ne alıp ne satacağını.
Evet,
Biz şu anda, eee, ay sonunu görmeye çalışıyoruz.
evet.
<chuckles> Eee, ondan sonra, eee, o yüzden ama dediğin gibi dikkate almak gerekiyor bu açıklamaları.
Dikkate almakta fayda var.
Yatırım yapacak olan insanların, eee, bu tarz açıklamaları dikkate alması gerekiyor yani.
Evet,
Altının ne olacağı, ne biteceği, doların, ııı, aslında önemli konular bunlar.
çok önemli.
Son olarak gümüşün ise altına kıyasla daha zayıf bir performans sergileyeceğini ifade etmiş Morgan Stanley abi. iki bin yirmi altıda güneş enerjisi yatırımlarındaki düşüşün gümüş talebini baskılayacağını öngörmüş.
Evet.
Banka ayrıca iki bin yirmi altı için platin fiyatını bin yedi yüz yetmiş beş dolar, paladyum fiyatını ise bin üç yüz yirmi beş dolar olarak tahmin etmiş. Ee, bu şekilde e, yatırımcılara duyurulur diyorum.
Aynen.